Türkiye'nin gücü ve niyeti. Ankara'nın Libya inisiyatifi Avrupa ve Orta Doğu başkentlerinde yeni bir Türkiye tartışması başlattı. Türkiye'nin giderek daha etkili bir güce dönüştüğünü kabul eden bu tartışmanın iki boyutu var. İlki Suriye'den Libya'ya Doğu Akdeniz çevresinde güç denklemlerindeki somut değişime odaklanıyor. İkincisi ise niyetleri sorgulayan tam bir propaganda savaşı durumunda. Bu iki boyutu araştırmadan Türk dış politikasının son dönemdeki hamlelerini, kapasitesini ve niyetini anlamlandırmak mümkün olmaz. 2016'dan sonra Suriye ve Irak'ta uyguladığı proaktif güvenlik politikasının Türkiye'yi siyasi ve askeri olarak güçlendirdiği açık. Doğu Akdeniz ve Libya hamlesiyle Ankara'nın bölgesel gücü yeni bir aşamaya geldi. Bütün aktörler bu yeni realitenin farkında. Kasım 2019'da Serraç hükümeti ile iki mutabakat imzalayarak Türkiye'nin Libya İç Savaşı'ndaki dengeyi değiştirdiğini ve stratejik kazanımlar elde ettiğini herkes kabul ediyor. Bu sürpriz başarının aynı zamanda Fransa, Yunanistan, Mısır ve Birleşik Arap Emirlikleri gibi ülkelerin güç kaybına sebep olduğu üzerinde duruluyor. Kimi Avrupa ülkelerine göre Ankara, Moskova'yı dengeleyecek bir aktör olarak görebilir. Kimisine göre ise Suriyeli mülteciler konusunda AB'yi sıkıştıran Türkiye, şimdi de Doğu Akdeniz ve Kuzey Afrika üzerinde güç temerküzü yapıyor. İtalya gibi NATO üyesi Türkiye'nin Rusya'yı dengelemesinden memnun olan da var. Fransa gibi daha fazla Türkiye, daha az Rusya demek değildir söylemiyle Kuzey Afrika'daki çıkarlarının tehlikeye düştüğünü saklamaya çalışanlar var. Türkiye'nin artan bölgesel etkinliğini her başkentin kendi menfaatine göre değerlendirmesi ve buna göre ilişki ittifak kurma çabasında olması anlaşılabilir tepkiler. Neticede Ankara'da Washington, Moskova, Berlin ya da Paris'te benzer reel güç analizleri üzerinde ilişki kuruyor. Türk dış politikası üzerine yapılan tartışmanın ikinci düzlemi ise hayli sorunlu. Propaganda ve etiketleme amaçlı. 2013'ten itibaren devam eden Türkiye karşıtı ideolojik kampanyanın unsurları durumunda. Temel güdüsü de Ankara'nın eski muvafık ve aza razı olan reflekslerine dönmesini sağlamak. İçi boşaltılmış müttefiklik, uzlaşma ve itibar argümanlarıyla Türkiye'yi birçok alandan geri çekilmeye ikna etmek, hatta buna zorlamak. Söz gelimi Ankara'nın Suriye, Irak, Libya, Somali ve Katar'daki askeri varlığını konu eden yorumlar sıklıkla yeni Osmanlı yayılmacılık senaryoları yazıyorlar. Altında da İslamcı ya da Müslüman kardeş taraftarı bir niyet arıyorlar.
Türkiye'yi bir süredir Erdoğan'ın ülkesi diye tanımlayan müzmin muhalifler içinse izlenen aktif dış politika, Başkan Erdoğan'ın saldırgan emellerinin son tezahürü. Onlara göre Suriye ve Irak'ın kuzeyinde PKK-YPG'ye yapılan operasyonlar da terörle mücadele değil, Erdoğan'ın DAEŞ'le mücadelenin müttefiki Kürtlere saldırısı. Son 4 yılın dış politikası Ankara'nın bölgesel ve küresel türbülansa verdiği reel, kaçınılmaz ve cesur bir cevaptır. Arap isyanlarıyla bölgeyi bitemeyen iç savaş bataklığına çeviren statükocu körfez ülkeleri ve buna göz yuman büyük güçlerin politikaları Türkiye'yi sert gücü de kullanan bir politikaya itti. Washington'ın DAEŞ'le mücadele adına PKK-YPG'ye terör koridoru kurdurması üzerine Ankara, Suriye'ye müdahil oldu. Irak merkezi hükümetinin ve bölgesel yönetiminin PKK ile mücadele edememesi üzerine Kuzey Irak'ta üsler kurdu. Yunanistan'ın maksimalist emelleri ve bunları teşvik eden bazı Avrupa ülkeleri yüzünden Doğu Akdeniz'e donanmasını indirdi. Libya ile askeri işbirliğine girdi. PKK ve FETÖ terör örgütlerine destek veren bazı NATO başkentlerinin müttefikliğin içini boşaltmasından dolayı Rusya ile yeni işbirliklerine yöneldi. Koronavirüs salgınıyla daha da derinleşen küresel türbülans döneminde Ankara, milli çıkarları temelinde aktivizme devam edecek. Diplomasi öncelikli ve reel analize dayalı yeni politikalar geliştirecek. İstikrar ve paylaşımı temel alan bu aktivizmin sınırını kapasitesi belirler. Propagandalar değil. Burhanettin Duran.